Tamam bunu yapmayacağım ya. Her seferinde aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu bölümde ev yapacağız. Ev, baştan uyarayım, götüme benzeyebilir. Net. Biliyorsunuz benim yapılarda kabiliyetim yok ama bu sefer arkadaşlar böyle ufaktan minik, yani böyle biraz daha ufak bir ev yapacağız. Oğlum yine böyle saçma sapan başladım ya. Şuraları bir çevireyim de pro desinler. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle güzel bir destek veriyorsunuz bu seriye. Hepinize teşekkür ederim. Destekleri yapıştırın. Bir gün gecikmeli geldi arkadaşlar. Ve şu an dışarıda bir tane bahçıvan otları motları kesiyor. O motorlu testerenin sesi size geliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Geliyorsa da sıkıntı yok. Gayet doğal bir video olur. Yani hayat şartlarında böyle şeyler olabiliyor kardeşim. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar gerçekten serinin hızlı gelmesi için videoyu beğenebilirsiniz. Harbiden kendimle yarışıyorum bu seride. Çünkü bir şekilde hayatta kalıp bu seriyi 60 bölüm olarak tamamlamak istiyorum ve buraya güzel bir yerleşke kuracağız abi. Yani böyle böyle götüm götüm büyüyeceğiz abi buradan. Şuraları falan alacağım. Bu köyü möyü dümdüz edeceğiz. Şuraya da bir tane ticarethane falan yapayım diyorum ama yazın yorumlarda. Biraz orası karışık gibi geldi. Eğer istiyorsanız o olaya girebilirim kardeşim. Şimdi şuradan şöyle bir çekelim de. Abi ben buraya bakın farklı şimdi bir tane odunumuz var. Yani tek tip. Ama şuradan da böyle ağaçları maaşları topladım. Hayır, ağaçları topladım sıkıntı değil de maaşları toplamam biraz uzun sürdü arkadaşlar. <laughs> Tamam. Bu esprinin de boku çıktı. Ben biliyorum yani. Biliyorum abi. Benim elime düşen espri boku çıkana kadar yapılır. Abi şöyle toparlayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen ne yapıyorsun? Yine kutudan bir ev mi yapıyorsun? Hayır arkadaşlar. Biraz daha böyle modern, villamsı ama böyle birazcık da fakir işi gibi. Oğlum aşağı atlamasaydım iyiydi ya. Birazcık böyle villamsı, fakir villamsı bir şeyler yapacağım. Tak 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 tak. Lan oğlum. Arkadaşlar çok hızlıyım. Biliyorum, farkındayım. Yani bu işlerde biliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı olmak gerekiyor. Abi bir tık daha koysam nasıl olur diye düşünüyorum. Şöyle yapsak nasıl olur abi? Hoppa, bakayım be. Fena değil. Ama güzel. Şimdi abi bak benim elimde şöyle kiraz yaprakları var, tamam mı? Kiraz yapraklarından şöyle çevireceğim abi bak. Oo. Şimdi bak şekil olmaya başladı abi. Yalnız ev biraz büyük oldu gibi geldi ya. Hani böyle daha kutumsu bir şey yapacaktım ama Bu yeri biraz şey mi yaptık? Abi bence bak tamam, şeyini bozmayalım. Tamam mı? Yapısını bozmayalım. Ben şöyle şurayı kıracağım. Ama ben kulaklığı takmayı unuttum. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ben niye bu kadar noobum? Tamam, bu şekilde olacak. Tamam, bir şu iki taneyi fazladan yapmışız. Tamam, şuraları bir şey yapalım. Arkadaşlar dışarıda var ya hayvanat gibi motorlu testere bağırıyor şu an. Bilmiyorum size geliyor mu? Ben mikrofonu dış seslere olabildiğince kapattım şu an ama umarım bir sıkıntı yoktur abi. Aga ben şunu şöyle koysam bunu... Uf, tamam. Güzel. Farklı rengimizi bulduk arkadaşlar. Nice. Şunları bir şöyle koyalım da. Abicim şimdi bak şunu şöyle çektik mi? Uf, çok güzel olacak. Ev çok güzel olacak. Ama şey bitti. Oldu mu ya? Dur şuradan alalım abi. Bence güzel. Aa bir dakika ya. Hiç şey yapmadan ne oluyor? Evet böyle yaparız abi. Şunları önce bir soyalım da. Okidoki. Şimdi sen şöyle geliyorsun kardeşim. Şuradan da bunları koyuyoruz. Oğlum çok güzel olacak ev lan. Ev harika olacak. Ama bir tane daha yetmedi mi ya? Tamam sen de gel. Abicim bak bu hiç olmuş mu? Lan. Lan bunun şeyini nasıl denk getireceğim ben? Zaten biz buraya şöyle bir tane cam açacaktık. Tamam. Heh, şöyle yaparsak abi. Lan. Hayır hayır hayır, böyle şöyle koy aynen. Tamam. Şimdi oradaki problemi çözdüm galiba. İşte bu. <laughs> İşte bu. Çok güzel. Böyle yapacağım. Okey. Tam böyle köşeden güzel böyle bir buraya cam yerleştireceğiz ama benim kum bulmam lazım arkadaşlar. Biraz deniz bölgesine uzağız. Şurayı da şöyle şurayı kırarsak abi. Bak burası bizim giriş bölgemiz olacak. Ya abi bunlar yetmeyecek ama bana ya. Lan evet evet büyümüş, tamam süper. Ben şunları bir toparlayayım da abi. Oğlum çok güzel olacak ev ha. Ona göre yani. Bak bayağı uğraşıyorum sizin için. Normalde berbat yapılar yapıyorum. Ya bunları da normalde diğer ağaçtan yapardım ama şeye çevireceğim arkadaşlar. Bu Nether'a falan gideceğiz ya. Bu Nether'ı da böyle şekil şukul antin kuntin bloklar getireceğim buraya. Oğlum ne kadar güzel oldu lan bu. Ama ben bu kısmın açık kalmasını istiyorum ya. Şunu da çekelim. Bunu da buradan çekelim. Oğlum çok güzel oluyor.
Nasıl? Oğlum çok iyi oldu lan. Şu uzaktan bir bakmam lazım ama. Evet evet. Bence güzel oldu ya. Bak iyi oluyor ha. Lan ödüm koptu. Lan ödüm. Allah'ım ödüm koptu. Yemin ediyorum var ya bak bu sesleri hep unutuyorum. Aşağıdan mı geliyor, yukarıdan mı geliyor? Nereden geliyor ya? Kapı işi bozabilir arkadaşlar. 3 blokluk kapı sıkıntı yaratabilir kardeşim. Şunu ben aldım. 3 blok şöyle koydum abi. Nasıl? Bence böyle daha iyi oldu şu an. Şunu kapat. Şuradan alabilirsem okey. Evet bak böyle daha güzel oldu. Hatta şunu da kıralım ya. Tamam. Bak böyle daha güzel oldu abi. Buraya bir tane havuz. Ama bu havuzun dibini ben kuvars bloklarıyla yapmak istiyorum. Çünkü sıkıntı olabiliyor abi. Şuradan bir kapı yapalım. Lan! Artist gel buraya. Dur. Taklaya geldin çık. Abi şöyle bir uyuyalım. Tamam mı? Önce güzelce bir uyuyalım. Ondan sonra olaya girelim. Çünkü biraz sıkıntı yaratıyor bana. Abicim şey nerede? Şimdi lan oğlum kapıyı nasıl yapıyorduk lan, ben onu unuttum ya. Tamam az önce de böyle koydum. Bunlardan yapamıyor muyuz? Lan keşke yapsaydık. Harbiden keşke yapsaydık ya. Soyulmuş olduğu için mi böyle lan? Heh tamam bak bundan yaparız işte. Bundan yaparız abi. Çünkü pembe kapı olmasını istiyorum ya. İşte bu. <laughs> Tamam lan biz bloklardan yapmaya kalkışıyormuşuz. Üf. Oğlum çok güzel oldu. Yalnız biraz böyle game mode açmış gibi bir şey olmadı mı lan bu? Ben çok mutlu mutlu yapmıştım bunu. Game mode açılmış gibi oldu sanki. Çok mu pembe oldu lan? Kır lan şunu. Kır şunu. Normal kapı yok mu ya? Bir dakika, kontrast lazım oğlum bize. Arkadaşlar. Bence bu kontrast da pek uymadı gibi ama. Üstüne şöyle bir şey yapsam. Öyle yapsam. Yani ondan sonra bana yazmayın. Game mode açmışlar. Evet tamam okey. Abicim şuraları gel bakayım sen bir. Şunları da bir kapatalım. Şunları şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar nasıl oldu be? Oğlum ev çok güzel oldu lan. Harbiden bak. Şunu bir kırsak nasıl olur? Bir bakayım.
Oğlum bu ev götüme benzedi aynı ya. Şuraları da böyle bir çit mit bir şey mi yapsam? Nasıl oldu? Böyle değişik antin koy. Oğlum elimdeki malzemeyle anca bu kadar oluyor. Dur bakayım be. Yani şuralara cam koymam lazım. Oğlum benim cam bulmam lazım ya. Ya genelde böyle ev yapma mev yapma olaylarını sevmiyorum arkadaşlar. Siz yap dediğiniz için yaptım. Yani ben böyle zor modda daha çok böyle ne bileyim aksiyonik takılmayı seviyorum. Yani o olaya girmek istiyorum abi. Ev falan yapınca bayağı uğraşıyoruz kardeşim. Body body. Lan a demedi bir dakika. Orada bir kum var uzakta. O kum bizim kumumuzdur. Geldiğim yeri unutmayayım da arkadaşlar. Çünkü insanlar geldiği yerleri çabuk unuturlar. Abiciğim gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Toparla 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 toparla. Toparla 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 toparla. Olmak istiyorsan dimdik dimdik kullan şimdik. Aga ben şunları da alayım. Yalnız yerleştiğimiz yer biraz sıkıntıymış arkadaşlar. Çünkü şey bayağı uzak.
Aa, bu bizim ek lan.
<laughs>
Sarp bizim ek bu.
Ay lan oğlum ben bu seslerle bu oyunu nasıl bitireceğim? Şunları da bir alayım da. Okçu mokçu bir şeyler yaparız. Tamam oğlum gel buraya. Buraya gel, kaçma. Tamam. Şimdi bakayım. Abi var. Tamam yeterince var. <laughs> Yavşak ne bağırıyorsun lan, ödümü kopardın. Terbiye.
Aa, bu bizim ek lan. Sarp bizim ek bu.
<laughs> Tamam ben gidiyorum abi. Hop karabüllük karabüllük. Ah karabüllük karabüllük. Arkadaşlar bunları iyi ki dikmişiz. Bakın dalga geçiyorsunuz benimle ama uzaktan görebiliyoruz. Uzaktan görebiliyoruz kardeşim. Allah Allah. Başka amacı yok yani. Buraya bir üniversite falan kurmaya çalışmayacağım. Belki yapabilirim, bilmiyorum. Yazın yorumlarda. Karabük Üniversitesi Karabük Üniversitesi yapalım mı arkadaşlar? <laughs> Şimdi şunları bir kaynatayım da. Oğlum üzerim kaynıyor lan. Bunları nasıl getireceğiz? Ya ben şöyle bir dakika. Şöyle. Ya bu ne ya? Git lan Karabüllük. Tamam şunları bir salla abi. Salla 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 salla. Bunların hepsine bir düzen çekeceğim. Hatta bir depo falan yapacağız arkadaşlar. Yani aklınızda olsun. Öyle ontin kuntin abi burası çok karışık oldu falan diye yazmayın yani. Bunların hepsini düzelteceğim ben. Abi şimdi değerlilerimizi şöyle yanımıza koyalım be. Yanımıza koyalım tamam. Şöyle değerliler neler var? Bunlar var, bunlar var. Şeyleri falan toparlamıştık. Bir tane elmas baltamız kalmış bizim ya. Tamam bunları da bir şey yapalım abi. Ender gözü. Şunları da bir alayım. Tamam mı? Şunları böyle bir sallayalım abi buraya. Oha ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Golem abi.
Golem abim yanıyorsun abim. Hayırdır ya, bir sıkıntı varsa çağırsana beni ya. Cemleri biz tokatlarız ya, sıkıntı yok. 10 numara olmadı mı ya? Ben şuraya da bir tane cam açarım abi. Bak. Hop hop. Arkadaşlar ev nasıl? Biraz kıçıma benzedi gibi ama olsun. Tamam. Yani böyle. Arkadaşlar artık ufaktan böyle bir yerleşke yaptık. Şuraya havuz yapacağım. Tamam mı? Ama kuvars bloklarıyla yapalım istiyorum. Yani içerisini çevirip böyle su koyacağız. Şimdilik böyle. Ama böyle değişik ev önerileriniz varsa yazın yorumlarda kardeşim. Yani baya baya bak elimdeki malzemelerle bunu yapabildim. Bence güzel oldu. Şu pembeler biraz yani farklı blok olsun diye uğraştık ama biraz bozdu gibi geldi bana. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Serinin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın. E hadi o zaman oğlum kaçalım ya. Hoşçakalın. <laughs>